You have unread texts from Golf Buds. Would you like me to read them?
Yes.
Okay. Johnny says, what are the nicotine pouches you had on the course? Walker says, eight milligram on nicotine pouches. Billy says, I love the mint one.
I like that one.
Walker says, me too. By the way, you both stink at golf. L O L O L.
<laughs> Come on. Carry on nicotine pouches. Shop now at on nicotine dot com slash group text. Warning, this product contains nicotine. Nicotine is an addictive chemical.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on yedi Haziran iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Otomobillerde Ö T V oranları sil baştan. Meclise sunulan kanun teklifine göre akaryakıtlı binek araçlarda uygulanan Ö T V matrahlarının güncel piyasa değerlerini yansıtacak şekilde ve mevcut vergi oranlarını bozmadan yeniden tanımlanması hedefleniyor. Yeni düzenleme ile elektrikli otomobillerin Ö T V oranları menzil ve batarya kapasitesine göre Cumhurbaşkanı tarafından belirlenebilecek. Smart Güneş Yönetim Kurulu Başkanı Halil Demirdağ, Türkiye için geçmişte kurulan Keban Hidroelektrik Santrali ne kadar önemliyse bugün de elektrik depolama yatırımlarının aynı derecede önemli olduğunu söyledi, dinliyoruz.
Şimdi bir anda güç düşerken en hızlı devreye girebilen kaynaklardan bir tanesi de Aynen öyle.
Hazırdaki depo.
E bu depoda hidroelektrik de olabilir.
Evet,
Bugün sanayiyi üç gün durdurmanın maliyetini bir düşünün. Bizim depolamada yapacağımız üç beş milyar dolarlık yatırım e, esasında bu riski inanılmaz derecede azaltıyor. Barajlara ülkemiz milyarlarca dolar yatırım yapmış. Şimdi benim dedemin, e, yani sizlerin işte dedelerinin zamanında e, çok daha maddi durumu zayıf olan bir ülke Keban Barajı'nı yapmış. yetmiş beş yılında yapılmış. E, o zaman yapılan barajın bugün depoladığı suyun hesabını yapıyoruz. E bugün de biz de bir şeylerin altına, taşın altına elimizi sokup biz de gelecek nesillere yeni bir depolama.
Smart Güneş Yönetim Kurulu Başkanı Demirdağ, depolamalı yenilenebilir enerji santralleri kurmanın önemine vurgu yapıyor. Petrol piyasaları yapısal değişimler geçiriyor. Uluslararası Enerji Ajansı'nın yeni orta vadeli petrol görünümü raporu küresel petrol arzındaki artışın önümüzdeki yıllarda talep artışını çok geride bırakacağını öngörüyor. Raporu yorumlayan Uluslararası Enerji Ajansı İcra Direktörü Fatih Birol, son olaylar petrol arz güvenliğine yönelik önemli jeopolitik riskleri keskin bir şekilde vurguluyor. Enerji güvenliği söz konusu olduğunda rehavete yer yok dedi. C B Yatırım'dan Adana'ya depolamalı G E S. Şirketi yaklaşık yüz seksen beş bin T L yatırımla Adana'da on dört megawatt kurulu gücünde depolamalı güneş enerji santrali kurup işletmeyi planlıyor. Y E O Medikal Park'a üç G E S kuracak. Y E O Teknoloji Medikal Park Hastaneler Grubu için üç ayrı bölgede güneş enerji santralleri kurup beş yıl işlettikten sonra Medikal Park'a devredecek. İşletme dönemi boyunca elde edilecek toplam tahsilat tutarının K D V dahil yaklaşık yirmi dokuz milyon dolar seviyesinde olması öngörülüyor.
Abu Dhabi hava taksisi hizmetine hazırlanıyor. Abu Dhabi'de ilk yolculu otonom hava taksisi testi gerçekleştirildi. Testte Çinli EHang şirketinin iki kişilik elektrikli hava taksisi kullanıldı. otuz iki elektrik motoruyla çalışan on altı pervaneli otonom araç maksimum saatte yüz otuz kilometre hıza ulaşabiliyor ve tek şarjla otuz kilometre menzil sunuyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Orta Doğu'daki kriz ve jeopolitik risklerle yüksek seyrini koruyor. Piyasalarda Brent'in varili yetmiş dört dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise yetmiş iki dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on sekiz Haziran iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin altı yüz kırk bir lira yedi kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat yirmi yirmi bir aralığı için üç bin üç yüz seksen lira, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için bin lira oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.